Bugün sizlerle birlikte kitap çalışması etkinliği yapacağız. Geçen hafta da sizlerle birlikte kitap çalışması etkinliği yapmıştık. Biz bugün bu sayfadan başlayacağız. En son bu sayfada kalmıştık. Gelin birlikte çalışma sayfamızı yapmaya başlayalım. Evet, bakın çocuklar, burada çiftlik hayvanları var. Hangi hayvanlar var? Gelin ilk önce bir sayalım. At, kuzu, köpek, tavuk ve ördek var. Bize diyor ki buradaki hayvanlara, çiftlik hayvanlarına bakın. Kaç tane at varsa yanındaki sayıyı daire içine alın diyor. Şimdi sayıyoruz. Bir, yani bir tane at var değil mi? O zaman ben buradaki bir rakamını daire içine alıyorum. Şimdi geliyorum alttakilere. bir, iki, üç, dört. Benim tam dört tane kuzum var değil mi? O zaman ben bunu daire içerisine alıyorum. Şimdi alt tarafa iniyorum ve burada bir tane köpek var değil mi? Köpeğimizi saymaya başlayalım. bir, iki, üç, dört, beş. Tam beş tane köpeğim varmış. O zaman ben beş rakamını daire içerisine alıyorum. Şimdi gelelim alttaki tavuklarımıza. Saymaya başlıyoruz. Sizler de benimle birlikte sayın lütfen. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. Tam yedi tane tavuğum varmış. O zaman ben buradaki yedi rakamını daire içerisine aldım. Hadi gelin bakalım alttaki ördekleri saymaya başlayalım. Benimle birlikte sayıyorsunuz değil mi? bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Toplamda on tane ördeğim varmış benim. O zaman ben de on sayısını daire içerisine aldım. O zaman gelin arka sayfaya geçelim. Evet çocuklar, bakın burada birkaç tane ısı kaynağı var. Bunlar nelermiş? İlk önce gelin bir birlikte inceleyelim. Evet, bakın burada bir tane mum var, güneş var, yıldız var, el feneri var, lamba var ve ay var değil mi çocuklar? Bunlar ışık kaynağıdır. Ee, ve bize diyor ki mesela burada kaç tane mum var? bir, iki, üç. üç tane daha olan ışık kaynağını bul ve çizgi yardımıyla götür diyor. Şimdi benim üç tane mumum varsa bakıyorum karşı tarafta üç tane olan hangisi var? El feneri var. Gelin onu da sayalım. bir, iki, üç. O zaman ben onu çizgi yardımıyla el fenerime götürüyorum. Şimdi geliyoruz güneşe. Güneşten bir adet var. Bizden de istiyor ki bir adet karşı tarafta ne olsun? Işık kaynağı olsun. O da hangisi? Ay mı yoksa lamba mı? Ay, doğru bildiniz. O zaman ben ışığımı, güneşimi aya götürüyorum.
Şimdi alttaki yıldıza geldik. Yıldızım bir, iki. iki tane yıldızım var. Ve benim aynı yıldızım gibi iki tane olan ne var? Lamba var değil mi? O zaman ikisini çizgi yardımıyla bu şekilde birleştiriyorum. Harikaydınız. Şimdi yan tarafa geçelim. Bakın kuş evinin yanında dört tane kuş var. Bu kuşlarla eşit sayıda olan kuş evini bul ve istediğin renklerde boya diyor. Evet, şimdi ben yukarıdaki bakın kuş evini inceliyorum. Burada bir, iki, üç, dört. Toplamda dört tane kuşum var. Şimdi alttaki kuş evime geldim. Şimdi sayıyorum. bir, iki. iki tane kuşum var. Ama benim kaç tane kuşa ihtiyacım vardı? dört kuşa ihtiyacım vardı. O zaman ben buradaki kuş yuvasını eliyorum. Hemen alt taraftakine geliyorum. Saymaya başlıyorum. bir, iki, üç. Kaç tane kuşum varmış? üç tane kuşum varmış. Peki benim kaç kuşa ihtiyacım vardı? dört değil mi? O zaman buradaki kuş evi de gitti. Şimdi buradakine geliyorum ve saymaya başlıyorum. bir, iki, üç, dört. Tam dört tane kuşum varmış benim. Kaç tane kuşa ihtiyacım vardı? dört kuşa ihtiyacım vardı. O zaman benim kuş evim bu, buymuş değil mi? Şimdi sizlerle birlikte hemen boyalarımı da alıyorum ve boyamaya başlıyorum. Sizler istediğiniz renklerde boyayabilirsiniz. Ben ilk önce turuncuyla boyamak istedim. Evet, kuş evimin alt kısmını turuncuyla boyuyorum. Evet. Ardından ben sarı rengimi almak istiyorum ve çatısını da bu şekilde sarıya boyuyorum. Sonra mavi rengimi alayım ben. Mavi rengimi de alıyorum ve kuş evimin geri kalan kısmını çok dikkatli bir şekilde boyuyorum. Evet, bu şekilde. Evet, ben kuş evimi boyadım. Sizler de istediğiniz renklerde boyayabilirsiniz. Ee, ben kitap çalışmasını yaparken çok keyif aldım. Eminim ki sizler de çok keyif almışsınızdır. Bir sonraki etkinliğimizde e, kitap çalışması, çalışmamıza kaldığımız yerden devam edeceğiz. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.